İşte durumumuz onu gerektirdi.
Ver ben
Annesi konuş konuş.
Fıstığıma verin. Leyla.
Kızım bak, kardeşine bak.
Kardeşin eliyle.
Kardeşine bak hadi.
Buraya bak, buraya. Kalkalım mı biz de?
Doydun mu?
Yüz vermedim onun için.
Hı. Birazcık silelim annesi.
Aşı, herkes aşı olsun diyorum. Çünkü ben aşı yapmadığım için, aşı olmadığım için belki aşı olsaydım bu dereceye gelmezdim. Aşı olmadığım için bu kadar çok kötü oldum. Herkese öneriyorum. Kesinlikle herkes, hamile olan da olmayan da herkes aşısını yapsın lütfen. Kimse aşısız kalmasın. Herkes aşısını yapsın. Eğer ben de iyi olursam inşallah bütün aşılarımın hepsini yapacağım. Çok teşekkür ediyorum.
Kaç gün sonra bebeğinize kavuştunuz?
on üç gün sonra bebeğime kavuştum. Çok şükür onun sağlığı yerinde. Ben de inşallah iyi olacağım. Daha da iyi olacağız inşallah. Evimizdeyiz, mutluyuz.